Pareto ilkesi denen bir ilke var. 80-20 kuralı da deniyor buna. Bu ne demek? Sonuçların %80'i sebeplerin %20'sinden kaynaklanır. Bu ne demek? Bu ne demek? Biz bir sonuç elde etmek için bir şeyler yapıyoruz, değil mi? Diyelim ki bir başarı elde etmek için veya bir hedefe ulaşmak için 100 birim iş yaptık. 100 farklı birim iş yaptık. Elde etmek istediğimiz hedefi, sonucu %80 oranında başarabilmemizin anahtarı o 100 birim yaptığımız işin 20 biriminde saklı. Yani asıl önemli olan 20 birimlik olan iş. Diğer 80 birimlik işi biz boşu boşuna yaptık demektir. Bir şirket kurduk, iş yapacağız bilmem ne, kartvizitte ismim üstte mi yazsın, altta mı yazsın gibi noktalarda da uzun süreler geçirilebiliyor. Bu ne demek? Demek ki biz verimliliğimizi arttırmak için, istediğimiz hedefe büyük oranda ulaşabilmemiz için o efor kısmındaki %20'lik önemli olan noktaya yoğunlaşmamız gerekiyor. Nasıl yoğunlaşacağız? Bunun farkına vararak, bunu tespit ederek. Nasıl tespit edeceğiz? Gerekli analizleri yaparak. Gerekli analizleri nasıl yapacağız? Gerekli planlamayı düşünerek. İhtiyacımız olan şeyleri başlangıçtan önce planlayarak gibi gibi gibi. Ve bu neye sebep olur veya sonuç doğurur arkadaşlar? O %80'lik boşu boşuna gereksiz yaptığımız faaliyetleri minimize edip aslında önemli olan noktaya enerjimizi harcamamızı doğurur. Dünyada less is more diye de bir akım vardır. Biz hep böyle hani aman o da bir yerin iç dekorasyonunu yaptığımızı düşünelim. Biblolar, tablolar, işte koltuklar, ne kadar çok şey içine doldurursak o kadar güzel bir şey elde edeceğimizi düşünüyoruz. Saraylar, hamlar, hamamlar bilmem neler. Halbuki mesela Japon devlet başkanlarının misafirlerini karşıladıkları odaları düşünün. İki tane koltuk, bir tane sehpa. Ama ne kadar şık, ne kadar asil, ne kadar kaliteli, değil mi? Böyle altın revaklar bilmem neler falan olmayınca da demek ki kalite ifade edilebiliyor. Mies van der Rohe'nin de less is more akımı önemli bir kriterdir arkadaşlar. Yani az bir şeyler koyup çok sonuçlar elde etmek. Bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Marka reklamı yapmayacağım ama bunu ifade edebilmek için de nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Bir billboard düşünün. Arabayla gidiyorsunuz, sokakta kocaman bir billboard. Billboard simsiyah. Hiç yazı yok, hiç herhangi bir ifade yok, rakam yok. Simsiyah bir billboard. Ortasında sadece şöyle bir beyaz çentik işareti var. Nedir bu? Tik işareti gibi şöyle oval.
Nike.
Bitti. Less is more. Veya ortasında bir tane elma figürü var. Bu nedir? Apple. İşte less is more bu. Azı yapmak çok zor. Yoksa başka reklamları görün. Başka ilanları. Oho, kitap gibi. Çünkü onun reklamcısı onun patronuna bunu okeyletirken o bak bunu da yazmış, o bu bilgiyi de vermiş, o bunu da koymuş diye belki de hava atıyor. O patronun gözüne girecek. Arabayla geçerken zaten 1,5 saniye görüyorsun onu. Okuyamıyorsun ki. Billboard'un karşısında böyle bir yarım saat geçirmen lazım anlamak için. Ha şu da var.